İnönü Caddesi'nden Niyazi Mısri'ye iniş yapıyoruz. Giriş yapıyoruz daha doğrusu. Şimdi açılmış trafik değil mi? Şu arada çıkışlara dikkat edelim.
Soldan gidelim.
Evet, aynen. Dikkat edelim şuna. Yine sağa yanaşıp sol olur mu? Toparla geri. Fren destekli kuzum. Temizse her iki taraf. Niyazi Mısri Malatya'nın en deli trafiğidir. En kuralsız. İşte böyle adrenalini seven amcaları da boldur, değil mi? Biz bunları önceden tembihliyoruz. Önümüze çıkın, aniden durun. Bakalım kursiyerlerimiz ne yapacak? Oo, çok zamanda bir frenlemeydi. Taksiyi de iyi kurtardık bu arada. Gördüğünüz gibi müdahale etmiyoruz. Süper zeka bir kursiyerimiz. Bütün, bütün algılar açık maşallah. Sade ve e, düz trafik sevmiyor. İlla yoğun trafiğe girecek. Böyle bir takıntımız var. Şöyle yapalım. Buradan da öğretmen evinin oradan çıkalım.
Öğretmen evinden çıkalım aynen.
İşte bak ben biliyorum bu takıntı yani. Milletin girmekte korktuğu yerlere biz e, istek üzere giriyoruz. Malatya'yı özleyenlerimize gelsin. Niyazi Mısri'nin arkası. Öğretmen evinin arkası bu arada. Bir sonrakinde de şu dar yerden girebiliriz. Orada bayağı bir tıkanık. Ama tabii kurallı yerler, ışıklı yerler her zaman daha iyi. Şimdi sola dönerken ortalamıyoruz. Mecbur, çünkü yolumuz dar. O yüzden arkadakine de yol verme gibi bir durumumuz yok. Üç yolu birden kontrol etmek gerekiyor. Karşıyız. Tabii ben direksiyon toparlayış kırışları çekemiyorum. Muhteşem bir kırış yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel toparlıyoruz. Maşallah, barekallah.
Sol sağ.
Sola gidelim.
Ya işte zoru istiyoruz arkadaşlar. Öğretmen evinin Malatya A V M miydi? Burası nereydi? Yok.
Doğa Cadde.
Doğa Cadde, evet. Önümüzdeki araçlar ola ki manuelse çok yaklaşmıyoruz. Geriye hani kaydırabilirler. Yokuş destekleri olmayabilir. Burada ne kadar ışıklar yandığında biz özgür görünsek de bazıları son dakika ışığında dönüyor. Gözümüzü dört açarsak iyi olur. Bu arada sola dönerken şeridin sağa değil soluna yerleşiyoruz. Bak önemli bir nokta, sağlar dolu olacak çünkü. Direksiyon biraz aşağıdan tutabiliriz. Heh. Bak bu önemli bir pozisyon. Seri. Evet, kendisi otomatik kapanıyorsa, değil mi? O güzel bir direksiyon kırışımız güzel bir toplayışı getirmiş demektir. Önümüz boş. Değil mi? O yoğunluktan sonra basalım. Tabii yine de gözümüz şu, e, sağda park edilenler acaba ani çıkış yapabilirler mi? Ve yayalarımız. Bak adım attıkları anda onlar üstün. Ha baktın umurlarında değil. Geçeriz gider.
Dönelim mi?
Olur olur. Ama üstünlük belli değil mi? Kurallarımız dikkatli bir şekilde uygulanacaksa. Ben sustum ama.
Tamam.
Teknik detay bilgisine mesela ne kadar yanaştığımızı sesli alabilirsem sevinirim.
Sarı çizginin üstünde.
Yolu da yarılayacak kadar hemen geç diyor. Ama o, o tabii küstahlık ediyor. Seri ol. Fren destekli. Fren destekli. Fren. Fren. Tatlım fren fren. Gördüğün gibi yayalarımız e, burayı galiba mankenlik pisti zannettiler değil mi? <laughs> Evet, evet.
Hızlanmıyor da hani ben hızlanacağını düşünüyorum.
Burada bak yolumuz borulaşıyor. Öncelikle yavaşlar dururuz. Ona yer veririz ki biz daha kazasız, daha sürtmeden bir geçiş yapabilelim. Çok kırmıyoruz. Bak arka aynana dikkat et. Bu sefer Niyazi Mısri'ye soldan dönüş yaptık. Orada teknik şu hatamız var. Yayaların böyle bir huyu var maalesef. Biz kendimizi garantiye alalım. Fren biraz daha yoğun. Ben çok korna kullandıran bir eğitmen değilim ama yine de çok mecbur kalırsanız kornalayın. Yanaşmıyoruz. Duralım, selektör yakalım, o geçsin. Çünkü orası dar, biz giremeyiz. Süpersin. Selektörü bir daha yapabilirsek.
<laughs> Geçsin de bari.
Tamam. <laughs> Değil mi? Doğru.
<laughs>
Hı hı.
Söyle.
Aynen geçiyoruz. Değil mi? Bu sefer geçme gibi olur. Sağa kaymıyoruz çünkü biz yolumuzdayız. Bu sefer o beklemek durumunda. Sağ mı çıkalım, sol mu?
Fark etmez.
Sağa çıkalım bu sefer. Bakıyoruz değil mi? Ben o kırış toplayışları hep kaçırıyorum ya. Hangimiz daha yakınsak öncelik o. Onu da göz kararı. Biraz da vicdan. Arkadaş hem kornayla istedi hakkını, hem de zaten kocaman ışıklarını yakmış. Bak çok yavaşlar. Ah teyzem, ah teyzem benim. Ama trafik sabır işi, hep söylüyoruz değil mi? Ben hep diyorum araba kullan-, kullananlar sağa dikkat ediyor muyuz kuzum? Hah, bir motosikletimiz vardı. Fren destekli, hemen fren. Hemen dalalım ki sonra da o beklesin. Fren destekli. Burnumuz var arabanın. Burada o geçecek ya, daha çok fren destek yapacağız ki sola bakalım. Temizse dalalım.
Evet.
Hemen geçebiliriz bence.
Tamam, döndü.
Sonra belirgin yavaşlarız. Arabalara değmeyecek şekilde. Şu arabaya da dikkat edelim. Ve yine yoğunluğun olduğu yerdeyiz. Özellikle aracımızın sağına çok dikkat edelim sağa yanaştığımızda. Tek sağ gidiş olduğu için sinyal kullanmıyoruz değil mi?
Evet. Biraz daha genişlemiş sanki yol.
Aynen, demin cehennem gibiydi. Direkt direksiyona ben adapte oluyorum. Bak Malatya'mızın güzel insanı bu arada. İki kardeşler Malatyalılar bilirler bunları. Direksiyon hareketlerinin güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah. Alt geçit istiyorsan,
Fark etmez, olur.
tekrar sağ diyorsan
Yani genelde burayı kullanıyorum.
tamamdır, eyvallah. O zaman e, ilk sağda yapabiliriz. Orada yoğun.
Tamam, buraya.
Oranın çıkışı da farklı.
Evet.
Yine Niyazi Mısri'ye giriyor. Giriş var zaten dikkat ediyorsak.
İnşallah kapalı değildir.
Sanmıyorum. Yani çünkü Niyazi Mısri'ye geçiş yeri sonuçta. İş arabaları şeyler bırakıyorlar, yükler.
Hı hı.
Tek yön ama biraz fazla daralttıkları bir yön. Hyundai E yirmi aracımızdı değil mi?
Evet.
Bu sene Hyundai'di. Geçen sene Qashqai'de. Tucson'da. Bayağı bir rekor kırdık maşallah, bayanlarımızın tercihleri güzel. İki tarafı park arabacı, aracı gibi düşündüğümüz için değil mi? Kontrollü gidiyoruz. Çünkü hepsi demir.
Evet.
Küçücük bir dokunmamız aracımıza zarar verebilir.
Buradan çıkıp öğretmen evinin oradan dönelim.
Tamamdır, süper. Aynen. Bana uyar. Ayna, aynaları da değdirmeyelim, olur mu? Ee, yan yana geçerken mutlaka aynadan bakarak geriden de değip değmediğimize bakalım. Evet, burası da İnönü'ye tekrar Niyazi Mısri'den çıkış. Sinyal vermediği için geçiyor. Devam edelim. Yaya geçişlerinde dikkat edelim. Herhangi bir yaya olup olmayacağına dair. Şimdi sağa geçtik, evet. Işığımız yandı. Normalde otomatik vites araçlarda e, beklemelerde şey yapıyoruz. Neye alıyoruz? Tıpkı manuel araçlarda boş gibi. Hani böyle rakamlı olan bakıyoruz. Burası rakamlı. Daha sonra D'ye alıp devam ediyoruz. Ama şu an çok elzem değil. Bilgi olarak, teknik bilgi olarak kalsın.
Gelin arabasının yanına.
Gelin arabasıyla bile evet denk geldik, evet. İyi kıralım. İyi kır, iyi kır, iyi kır ve duralım. Geçsin, geçsin. Seri toparlayalım. Yine kaçırdım o toparlayışı.
Bu Hyundai'ların bir özelliği de çok aktif değil mi? Çok güzel bir şeyi var. Yani i yirmi için söylüyorum. Her modeli için değil. Evet, bundan sonraki hayatında kazasız belasız sürüşler diliyorum. Bu güzel prensesimizin, ilahiyatçı kızımızın geleceğin din kültürü öğretmenine. Hadi Allah'a emanet olalım inşallah.